Değerli arıcı arkadaşlar, bir sezonu geride bıraktık. Daha önce gelip arılarımızı sağmıştık, balları götürdük. Şimdi de arıları götürmeye geldik. Bu arı talan edilmiş. Daha içine bakmadık ama şu ağızdaki mumlardan, mum kırıntılarından belli ki arı talan edilmiş. Belki anası yaşlıydı, belki varova vurdu, belki de başka bir sorunu vardır. Onu da bilemiyoruz. Bakalım hele. Evet diyelim. Arı kalmamış. Çok az sayıda arı var. Bu da talancı arılar bunlar. Kendi arıları değil. Şu balları yemişler, bitirmişler. Şu an sadece şuralarda hafif bir bal kalmış işte. Hele bakalım buna varova mı zarar verdi? Evet, varova. İhtimali çok fazla. Çünkü şuradaki kapalılara bir arı da eğer arı kalmamış, kapalısı varsa, balı varsa büyük ihtimal varovadır. Bak işte burada bir tane larvayı çıkarıyoruz ve varovanın kıçına yapışık olduğu arının kıçında bak işte. Arının kıçında varova gözüküyor. Ha işte. Görebildin Berdan, yine oraya girdi.
Tamam gösteriyorum bak, görünüyor baba.
Dur şurayı şöyle bir alayım daha.
Sen dur, ben göstereceğim ha, görünüyor. Görünüyor bak, kırmızı orada nokta.
Dur bu, bunu alabilir miyiz bir de? Birden fazla varovanın olabileceği bir... Evet. Evet, iki tane varova üstünde. Varovalar işte kahverengi. Hatta üç tane, dört tane. Aha varova.
Sen dur, ben netleyeyim bir.
Dur, kölge tarafına geldiler. İşte.
Görünüyor bak, nokta nokta.
Evet. Varovanın zarar verdiği, geçirdiği, vurduğu bir arı. En kısa zamanda başka arılar, arılara zarar olma vermesin diye varova. Varova ilacını kullanacağız tekrar bu arılara. Zaten bunlara da vermedik varova ilacını.